Enteresan bir şekilde seni kalede seyrettik. Güzel kurtarışlara imza attın. Son saniye kalende bir gol gördün. Ona rağmen güzel bir mücadele vardı sahada. Neler söylemek istersin?
Bugün maalesef ki kalecimiz gelemedi. Gelemediği için de bir formül üretmek zorundaydık.
Eldivenleri teslim aldım.
Evet, ben de zaten sakattım. Aslında takımı desteklemeye geldim. Bir baktım ki kaledeyim. Ama iyi topçu her yerde oynar pozisyon sorgulamadan. Keza Necip Uysal, güncelden örnek vermek istersen Barış Alper Yılmaz. İyi topçu yer sormaz oynar. Takımda da herkesin ayağına sağlık. Herkes görevini yaptı. Rahat bir galibiyet aldık ama rehavete kapılmayacağız. Çalışmaya devam edeceğiz. Bu şekilde bozmadan daha iyiye giderek galibiyet alarak gruplardan çıkmayı düşünüyoruz. Şimdilik tek hedefimiz bu. Sonrasına gruplar çıktıktan sonra bakacağız.
Bu yolda sana ve takımına başarılar dileyelim İsmet. Hocam bugün sahada inanılmaz bir Adalılar takımı vardı. Maç hakkındaki görüşlerini alalım.
Maç bizim için iyiydi. Yani açıkçası eksikler vardı. Bayağı bir eksiğimiz vardı. Yaklaşık 3 oyuncumuz eksikti. Ona rağmen iyi bir oyun kurduk. İyi toparlandık. İlk yarı aradığımız pozisyonu bulamadık. 2-0 bitirdik. Ancak ikinci yarı takım daha da açıldı. Daha da alıştı birbirine. İkinci galibiyetimiz inşallah böyle devam edecek. Bizi izlemeye devam edin.
O zaman buradan Adalılar takımına şampiyonluk yolunda başarılar dileyelim. Herkese iyi günler. Ayağınıza sağlık.